İyi akşamlar arkadaşlar. Model şirketimiz ENKA Holding. Evet. Bir arkadaşımız Ahmet Bulut, abone arkadaşımız. Daha önce istekte bulunmuştum. Gözden kaçırmışım. Kusura bakma benim kardeşim. Yaklaşık 2 yıllık yatırımcısı olduğum ENKA İnşaat incelemesini istirham ediyorum. Konjonktör itibariyle şirketlerin hemen hepsi nominal veya reel anlamda kar patlaması yaşamaktayken ilk çeyrekte açıklanan zarar hangi sebeplerden kaynaklanmıştır? Acaba bu şirketin kasasında devasa nakite rağmen borcu cılız sayılacak seviyede gözükmekte ya da ben mi yanılıyorum? Başkaca göremediğimiz, bilmediğimiz olumsuz bir durum mu mevcut? Finansallarında bir bozulma mı başladı yoksa tersi bir durum mu var? Şimdiden teşekkür ediyorum değerli abim. Eyvallah benim kardeşim. Bakalım adım adım şirketi inceleyelim. Ama önce bir yıl öncesine geriye dönelim. Şirketi 2020'nin ilk çeyreği ve 2021'in ilk çeyreği bilanço düzenlemesine göre çeyreksel çeyreksel günümüze kadar adım adım takip edelim. Kısaca ortak ve şirket karlılık oluşumuna bakalım. 2020'nin ilk çeyreği ile 2021'in ilk çeyreği bilanço döneminde şirket karlılığı yaklaşık %7 artış göstermiş. Bileşenlerine baktığımızda satış karlılığı %20 artarken katkı payı yüzdesi %53'ten %63'e artmış, emniyet marjı %55'ten %52'ye gerilemiş. Ortak karlılık ve oluşumuna baktığımızda şirket karlılığının üzerinde bir ortak karlılığı gerçekleşmiş. Bizim beklediğimiz bu ortak karlılığını tekrar bir eğitim videosunda önemini tekrar hatırlatacağım. Borç öz sermaye oranı stabil kalmış ve borç maliyetini düşürürken aktif karlılığı %21,5'tan %28,5'a artmış. Hemen reel satışlarına bakalım.
2020'nin ilk çeyreğine göre %4,5 yurt içi reel satış gelirleri işletmenin azalmış. Dış ticaret işlemlerinde ithalat girdileri yok, verilmemiş, var da mı yok, yok da mı yok bilemiyorum. Bunu firmayla kendin yazışarak öğreneceksin. Yurt dışı ihracat gelirleri toplam gelirler içerisindeki payı da o da yavaşça gerilemiş. Peki o tarihlerde hissenin olması gereken fiyatı 9,5 liraymış. Bakalım o tarihlerde hisse kaç liradan fiyatlanıyormuş? Borsadaki fiyatlandığı fiyatına bakalım. Evet. 7,20 7 liralardan fiyatlanmaktaymış. Olması gereken fiyatı 9,5 liraymış. Ederinin birazcık altında fiyatlanmaktaymış. Geçelim 2020'nin ikinci çeyreği ile 2021'in ikinci çeyreği bilanço dönemlerine yıllık bazda. Önce ortak ve şirket karlılığına bakıyoruz. Evet, şirket karlılığı bu sefer %2'ye geriledi 3 ay sonra. Satış karlılığı %12,5'a artarken katkı payı yüzdesi ve emniyet marjı da artmış şirket karlılık oluşumunda. Ortak karlılığına baktığımızda %3 ortak karlılığı yine şirket karlılığının üzerinde gerçekleşirken borçların öz kaynaklara oranı çok cüzi, çok minik bir artış sağlamış. Borç maliyeti de yavaşça hafif bir kıpırdanma artış yönünde eğilim gösterirken aktif karlılığı %30'dan %32'ye artış sağlamış bir önceki yıla göre. Reel satışlarına bakalım. Evet, ikinci çeyrekte %4 oranında yurt içi reel satışlarını toplam gelirler içerisindeki payını artırırken dış ticaret işlemlerinde ihracat gelirleri bir önceki yılın ikinci çeyreğine göre kısmen hatta belirgin şekilde gerilemiş. O tarihteki fiyatına bakalım. 11,5 lira olması gereken fiyatı yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanması neticesinde temettü kapitalizasyon yöntemine göre 11,5 lira olması gereken fiyatı. Peki o tarihlerde kaç liradan fiyatlanmaktaymış borsada? 8,5 liradan fiyatlanmaktaymış. Geçelim Üçüncü çeyreklere bakalım. Üçüncü çeyrekler bilanço düzenlemelerine göre yıllık bazda aynı çeyreklerdeki performansını hemen ortak ve şirket karlılık oluşumuna bakıyoruz. Evet, şirket karlılığı %7 artarken satış karlılığı %4 artmış. Katkı payı yüzdesi ve emniyet marjı artmış. Ortak karlılığı %8 artış sağlamış. Şirket karlılığının üzerinde, birazcık kısmen üzerinde. Borçların öz kaynakları oranı yine bir önceki çeyreğe göre aynı. Borç maliyeti yine artış eğiliminde ve aktif karlılığı %26'dan %33'e artmış. Reel satışlarına bakalım. Evet, yurt içi reel satışları 3. çeyrekte bir önceki çeyreğe göre, 3. çeyreğe göre %34,5 artmış ve dış ticaret işlemlerinde işler tersine dönmüş. Bir önceki dönemin 3. çeyreğine göre 2021'in 3. çeyreğinde toplam gelirler içerisinde yurt dışı gelirlerinin payı %24,5'tan %39'a belirgin şekilde artış sağlamış. O tarihteki hissenin olması gereken fiyatı, evet, bilançonun olumlu yönü yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının neticesinde 12 lira olması gereken fiyatı. Peki o borsada kaç liradan fiyatlanmaktaymış o tarihte? Bakalım, 10 liradan fiyatlanmaya başlamış. Yine yani 2 lira kadar bir olması gereken değerin altında işlem görmekteymiş. Ve geldik yıl sonlarına, yani 2020'nin son çeyreği ile 2021'in son çeyreğine, bir önceki bilanço dönemine yıllık olarak bakalım. Evet, yıllık bazda şirket karlılığı %13,5 oranında azalırken satış karlılığı %20 oranında azalmış. Yıllık bazda toparlayıcı olan 3. çeyrekteki performansı olmuş Enka'nın. Katkı payı yüzdesi kısmen artmış. Emniyet marjı çok cüzi bir artış sağlamış ve ortak karlılığı da %13 oranında azalmış. Hem şirket karlılığı hem ortak karlılığı azalmış ve borçların öz kaynaklara oranı Çok kısmi de olsa bir artış gösterirken borç maliyeti hala düşük ve işletmenin aktif karlılığı %33,5'tan %20'ye belirgin şekilde gerilemiş. Reel satışlarına bakalım. Yurt içi reel satışları toplam gelirler içerisindeki payı bir önceki yıla son çeyreğine göre %23,5 oranında artış gösterirken dış ticaret işlemlerinde baktığımızda da toplam gelirler içerisinde son çeyrekte bir önceki dönemin son çeyreğine göre payını %71'den %50'ye belirgin şekilde azalmış. Bu tarihlerdeki bu finansallara göre yıllık büyüme, reel getiri ve dağıtılabilir temettülerin hesaplanmasının neticesinde olması gereken fiyatı 9,5-10 TL arasında hesaplanmakta. Peki o tarihlerde hissemiz kaç liradan borsada fiyatlanmaktaymış? Bakalım. 0,1 yapalım. Evet. 14 liradan fiyatlanmaktaymış. Yani hisse olması gereken değerinin üzerine kendini atmış. Ve geldik son bilanço dönemine, yani 2021'in ilk çeyreği ile 2022'nin ilk çeyrekleri arasındaki bilanço düzenlemesine göre şimdi kapsamlı bir değerlendirelim. Arkadaşımızın sorularına tek tek yanıt verelim. Bilanço düzenlemesine göre varlık yapısına baktığımızda varlık yapısında kısmen bir değişiklik gerçekleştiğini görüyoruz. Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin payı %47,5'tan kısmen %51'e artarken toplam varlıklar içerisinde sabit kıymetlerinin payı ise %52,5'tan yaklaşık 49'a gerilemiş. Toplam varlıklar içerisinde hazır değerlerin payı stabil kalmış. Ticari alacaklar keza stabil gerçekleşmiş. Stoklarda yine aynı stabil bir belirgin değişiklik gerçekleştirmemiş. Çok cüzi gerek hazır değerlerdeki kısmen artış, ticari alacakların değil, stoklardaki bir nebze artış, brüt işletme sermayesinin kısmen artışının ana kaynaklarını oluşturmuş. 2022'nin ilk çeyreği itibariyle şirket maddi duran varlıklarının %78'ini amorti ederken cari fiyatlarla %78,5 oranında 55 milyar 941 milyon 903 TL bir iktisadi varlık artışı sağlamış. Finansman yapısı, varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı %13,5'tan %19'a kısmen artarken varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı ise yaklaşık %7'den %6,5'a yavaşça azalış göstermiş. Varlık finansmanında toplam borçların payı %20,5'tan %25,5'a artarken öz kaynakların payı %79,5'tan %74,5'a azalmasına rağmen işletmenin öz kaynakları toplam borçlarının yaklaşık 3 kat üzerinde seyretmekte. Evet, işletme öz kaynakları güçlü konumda. Finansman yapısındaki değişikliği daha detaylı inceleyelim. Şirket cari dönem itibariyle bir önceki yıla göre 3 milyar, yaklaşık 4 milyar yabancı para pozisyon fazlalığını artırarak net yabancı para pozisyon fazlalığını 8 milyar 356 hatta 357 milyona artırmış. Ama net yabancı para pozisyonunun yabancı para satışlara oranı %6 azalmış. Yabancı para varlıklarının yabancı para borçlarını karşılama oranı da %15,5 oranında azalmış. Kısa vadede finansman kaynaklarındaki değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı %6 oranında, yaklaşık %6 oranında azalırken borçların payı %24 oranında artmış ve öz kaynaklarla borçlarını karşılama oranı %24,5 oranında azalış göstermiş. Brüt işletme sermayesi %68 oranında artarken net finansal borçları belirgin bir şekilde %81,5 oranında azalmış. Arkadaşlar, özellikle yazılıma sahip olan arkadaşlar, net borçlarla net finansal borçlar aynı şeyler değildir. Burada takip etmeniz gereken net borçlardan ziyade net finansal borçlardır. Bunun nedenini daha önceki eğitim videolarımda açıklamıştım.
Evet, gelelim öz kaynaklarına. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı belirgin şekilde azalırken öz sermaye karlılık payı da kısmen azalmış. Hatta belirgin şekilde azalmış. 10.21'den 4.66'ya gerilemiş. Toplam öz kaynaklar %6 oranında ödenmiş sermaye, %159 oranında da içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerinden teşekkül etmekte. Niçin böyle bir durum söz konusu? Bakalım. Evet, ilk çeyrekte de %13 şirket karlılığı azalırken bileşenlerine baktığımızda satış karlılığı %31,5 oranında azalmış. Evet, işletmenin bilançosunda kötüye doğru bir gidiş var. Geçen televizyonda bir aracı kurum, yani televizyonu izlemiyordum ama dışarıdan kulak dolgunluğundan bir aracı kurum Enka'yı model portföylerine aldıklarını, ellerinde yatırımcıya tut diye tavsiyeler verdiğine duymuştum. Katkı payı yüzdesi %63'ten %41'e gerilerken emniyet marjı %52'den %48'e gerilemiş. Yine ortak karlılığı da şirket karlılığıyla aynı oranda azalmış. Borçların öz kaynaklara oranı <clears throat> çok cüzi bir artış sağlamış. Çok kısmı, yani zararsız bir artış. Çünkü işletmenin öz kaynakları hala çok daha güçlü ve aktif karlılığı %28,5'tan %15,5'a belirgin şekilde azalmış. Borç maliyetleri düşük. Zaten finansman yapısında da incelediğimizde net finansal borçlarının azaldığını görmekteydik. Gelelim gelir tablosuna. Evet. Şirket niçin zarar açıklamış? Gelir tablosunda okuyalım. Ondan sonra nakit akışında paranın rotasını daha kapsamlı, daha detaylı inceleyelim. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerinin payı %58,5'tan belirgin bir şekilde, hatta yüksek bir oranda %76'ya artmasından ötürü gayri safi işletme karı %41,5'tan %23,5'a geriledi.
Bakın toplam maliyetler %58,5'tan %76,5'a artmasının neticesinde gayri safi işletme karı %41,5'tan %23,5'a gerilemiş. İşletmenin faaliyet giderleri bir önceki yıla göre belirgin şekilde azalmış. Ona rağmen esas faaliyet kar payı %33'ten %19,5'a azalarak gerçekleşmiş. Yatırım faaliyetlerinden giderler %23,5 oranında, bakın yüzde yarımdan %23,5 oranında artmasından ötürü işletme faiz vergi öncesi zarar yazdı. Şimdi zararın nedeni, evet, işletme burada faiz vergi öncesinde zarara geçti. Sebep, yatırım faaliyetlerinden giderlerin %0,50'den %0,48'den %23,5'a artmasının neticesinde işletme zarara geçmiş. Finansman giderleri <clears throat> kısmen azalmış olsa da toplam gelirler içerisindeki payı, vergi öncesi karı 107 milyon 902 bin TL zarar. Vergi giderlerinin %3,5 oranında gerçekleşmesinden ötürü de net dönem karı 491 milyon 550 bin, yani %4,29 bir önceki döneme göre işletme zarar etmiş. Herhalde niçin zarar ettiğini anladık. Bilançosu da olumsuz yönde etkilenmekte. Bakalım kar oranlarına, bizim için önemli olan bir tek faiz, amortisman, vergi öncesi karlılığı %49 oranında artarken gördüğün gibi hepsi kıpkırmızıya dolanmış. Şimdi gelelim nakit akışına. İşletme faaliyetinden nakit girişi %122, esas faaliyetlerden nakit girişi de %27 oranında azaldı.
Şirket 3 milyar 24 milyon 210 bin TL nakit oluşturmasına karşın yatırımlarını ve nakit borç ödemesinden ötürü 2 milyar 483 milyon 644 TL nakit azalması yaşamış. Yani şirket yatırımlarına ve nakden borç ödemesine 2 milyar 483,5 milyon nakit harcamış. Satışlardan nakit girişinin satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı %143,5 gibi yüksek oranda gerçekleşmesi ve de %100'ün üzerinde oluşundan satışlardan giren nakit ile satılan malın maliyetini karşıladığını görüyoruz. Evet, yatırımlara gitmiş, şu oranın %100'ün altında gerçekleşmesi işletmenin mevcut kapasitesini korumak ya da mevcut kapasiteyi artırmak için bir dizi bir takım yatırımlara gittiğini anlıyoruz. Niçin? Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının %100'ün altında gerçekleşmesinden ötürü. İşte bu yatırım faaliyetlerinden ötürü de 4 milyar 354 milyon 673 bin lira şirket nakit açığı vermiş. Yatırıma giden şirketlerin nakit açığı vermesi kadar olağan bir şey yoktur. Gayet doğal. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi %100'ün altında kalmış. Bu %100'e ne kadar yakın olursa %100'ü geçmemek kaydıyla, %100'ü geçerse ne olur? İşletmenin esas faaliyetinden vermiş olduğu nakit açık nedeniyle borçlanma gereksinimi içerisinde olduğunu veya nakden temettü artırımına gidebileceğinin işaretini bize verir ki şu anda böyle bir şey söz konusu değil. Niçin? %100'ün üzerinde gerçekleşmemiş, %100'ün altında kalmış. Ve vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre %16,5 azalmış. Bu da %100'e ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Bu bilanço bunu istikrarlı hale getirirse işletme bu ticari faaliyetini bu finansman faaliyetlerinden nakit girişi kesinlikle %100'ün üzerine çıkacaktır veya eksiye düşecektir. İşte o zaman borçlanma ve nakden sermaye artırımı gereksinimi duyabilecektir. Kaynak kullanımına baktığımızda fonların %68,5'luk kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun %26 ağırlıkla kısa vadeli borç artışı ana kaynak oluştururken %55 ağırlıkla da brüt işletme sermayesinin artışı ana kaynak olmuş. Başa başlarına baktığımızda neyse bunu grafiksel olarak bakalım. Evet, sıfır noktası burada yakalanırken şimdi buraya yükselmiş. Niçin? Satılan malın değişken maliyeti %37'den %59'a artmış. Dolayısıyla da brüt katkı 63'ten 41'e gerilemiş. Sabit giderlerini düşürmüş. %30'dan %21,5'a düşürmüş. Faaliyet karlılığı da %33'ten %19,5'a gerileyerek bilanço dönemini kapatmış. Finansman giderleriyle birlikte işletme faaliyet karı %37'den zarara dönüşmüş. Dolayısıyla finansal kaldıracın olumsuz etkisi sebebiyle şirket karlılığı ve öz sermaye karlılık payı belirgin şekilde azalmış. Net işletme sermayesine bakalım. %39,5 artış göstermiş. Rasyolarına baktığımızda likidite oranları azalma eğiliminde olmuş olsa da olması gereken değerlerin sınırların üzerinde gerçekleşmesiyle likidite riski taşımamakta. Faaliyet oranları vasatın altında gerçekleşmiş. Kaynak yaratma o da vasatın altında kalmış ama etkinlik oranları oldukça güçlü gerçekleşmiş. Büyüme ve risk modellerine baktığımızda şirket cari fiyatlarla kar küçülmesi yaşarken cari fiyatlarla diğer organlarında büyümeyi sağlamış. Reel fiyatlarla bir tek kar büyümesi yaşarken diğer organlarda da küçülmüş. Edward Altman'ın Z-score, Gordon Springate'in de S-score risk yönetim modellerine göre düşük risk içermekte ama bizim hocalarımızın finansal sürdürülebilirlik risk analizinde yüksek risk içerdiği hesaplanmakta.
Tüm bu veriler doğrultusunda şimdi yazılıma sahip olan arkadaşlar yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettü hesaplamalarını kendilerinkiyle buradan kontrol edebilirler. Bugün itibariyle hisse, ben bunu ayın 10'unda yapmışım. Bugün itibariyle ne kapatmış? 15.31 kapatmış. O zaman ne kadarmış? 11.58'miş. Evet. Hisse olması gereken değerin oldukça üzerinde fiyatlanmakta, onu söyleyebilirim. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de arkadaşlar kendilerininkini kontrol edebilirler. Evet. Şirket olması gereken değerin üzerinde hem de belirgin bir şekilde fiyatlanmakta. Evet, bir başka model şirkette yine arkadaşlarımız hangi gerekçelerle, nedenlerle hisseleri, talep ettikleri hisseleri belirtirlerse seve seve analizini ayrıntılı olarak yaparız. Herkese iyi akşamlar.